Sporcularda ciddi problemler görüyoruz. Spora başlarken özellikle iyi bir eğitmenle spora başlamak çok önemli. En şiddetli problemleri, en belki dirençli problemleri gerçekten sporcularda görüyoruz. Amatör sporcular belki burada çok daha önemli. Çünkü siz aylarca, yıllarca spor yapmadınız ama bir gün niyetlendiniz spor yapayım diye. Eskilerin acısını çıkarmak istercesine ciddi bir şekilde yorucu bir takım sporlara başlıyorsunuz. Ne oluyorsa zaten o zaman oluyor. O ilk yüklenmeler, kaslara, takatinin üzerinde yüklenmeler, kas da birer nüve halinde problemleri başlatıyor. Aylar, yıllar ilerledikçe bu problem büyüyerek devam ediyor. Sporcunun kas yapısı güçlü. Ne kadar güçlü kas yapısı varsa problem de o kadar güçlü olarak karşımıza çıkabiliyor. O yüzden spora başlarken çok itidalli, çok dikkatli başlamak lazım. Yani ilk başladınız mesela bu bir yürüme midir? İşte koşucu mu olacaksınız? Önce çok kısa mesafeler ve çok kısa sürelerle başlamanız gerekiyor. Ya bu ısınma hareketleri falan bunlar zaten var. Bunları söylemiyorum ama genel yüklenmelerde bunların çok tahmininizden çok önce ben işte yarım saat koşabilirim. Hayır, siz 5 dakikayla başlamalısınız. İşte bir saat şunu yaparım. Hayır, 5-10 dakikayla olmalı. Belki daha kısa olmalı. Bunlar çok önemli. Bunlar yapılmıyor. Yani günlük hayatta da yapmıyoruz. Ya arkadaşlar çağırdı, bir spora gideyim, bir top oynayayım diyorsunuz. Aylarca yapmamıştınız. Isınmadan da girince sahaya işler bozuluyor. Bunların birikimi böyle ciddi kas problemlerine sebep oluyor.